Merhabalar hanımlar, hepiniz El İşi Sepetim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere hanımlar bu güzel renklerimle, bu güzel tülbentime hoş bir model hazırlayacağım. Ee, hemen şöyle zemin rengimi iğneme alayım, modelimize başlayalım. Evet hanımlar, şöyle alt zürafamı hazırladım. Bu şekilde. Şöyle buradan sabitliyorum. İki tane zürafayla başlıyoruz. Bu modelimin ara yolu. Şöyle ilkine geri dönüyorum. Hemen burada, pardon, şuradan bir tane pırpır hazırlıyorum. Bu şekilde. Tekrar bir tane zürafa. Hemen tepesine sabitliyorum. Yine aynı yere batıyorum. Burada bir tane pırpır hazırlıyorum. Bu şekilde. Hemen şöyle ilk dipte kalan zürafama iniyorum. Yine iki tane zürafa. Geri dönüyorum. Burada yine bir tane pırpır hazırlıyorum. Şöyle hanımlar, tepesine yine sabitliyorum. Bu şekilde. Yine aşağıdaki zürafaya iniş yapıyorum. Bu şekilde hanımlar altı yedi tane hazırlayayım hızlıca. Evet hanımlar, şöyle ara yolumu hazırladım. Hemen şöyle motifimizi yapmaya geçelim. Burada hanımlar şu ipimizi şöyle fazla bırakalım. Bunu altta yürüteceğiz. Hemen kenarda dört tane boş zürafa bırakıyoruz. Şöyle beşincisine sabitliyorum.
Şöyle hanımlar beş tane zürafa geçelim burada. Bu şekilde. Hemen şu alttaki fazlalığı keseyim. Şöyle ilk yaptığıma geri dönüyorum. Şöyle sayım üç olana kadar şöyle kaya hazırlayacağım. Şöyle hanımlar. Sayım üç oldu. Bu şekilde. Şöyle hanımlar son yaptığıma hemen şöyle tepesine sabitliyorum. Şöyle tam ortadan ve ortada bir tane boşluk bırakıp diğerine geçiş yapıyorum. Burada yuvamı hazırlayacağım. Şöyle hanımlar bu genişlik yeterli olacaktır. Hemen burada hanımlar şu ipimi şurada kalsın. Bordo ipimi alayım iğneme. Evet hanımlar şöyle tam ortadan sabitliyorum. İki tane zürafa hazırlıyorum. Şöyle ilk yaptığıma geri döndüm. İki baş artırma yaparak sayımı altıya çıkaracağım. Şöyle aynı yere battım, tekrardan artırma işlemi yaptım. Burada da yine aynı şekilde artırmamı yapıyorum.
Bu şekilde hanımlar sayım altı olana kadar devam edeceğim. Şöyle hanımlar ben iki sıra daha çıkayım. Evet hanımlar şöyle sayımı altıya tamamladım. Şöyle hanımlar tekrardan ipimi geriye aldım. Artırma işlemimiz bitti hanımlar. Burada sayımı bire düşüreceğim. Evet hanımlar şöyle sonuncuyu da hazırlayayım. Şöyle bunu da tepesine sabitliyorum. Bu şekilde hemen burada bir tane minik pırpır hazırlıyorum. Bu şekilde hanımlar bunun tepesine iki sıra çıkacağım. Şöyle yine içinden geçip bir tane pırpır hazırlıyorum. Şöyle üçe tamamlayacağım.
Bu şekilde. Hemen şöyle tuttum. Birincisine ilk yaptığıma şöyle battım. Buradan ipimi aşağı çekeceğim. Tekrar hanımlar şöyle son yuvamıza buradan da inişimi yaptım. Bu şekilde hemen buradan keseceğim. Ve şöyle hanımlar hemen şu yuvamın içine aynısından bir tane daha hazırlayacağım. Evet hanımlar şöyle ikincisini de tamamladım. Bu şekilde yanda bıraktım ipi, hemen iğnemi aldım. Şöyle hanımlar buraya iki tane minik pırpır hazırlıyorum. Zürafa da diyebiliriz. Şöyle küçük. Şöyle ilk yaptığıma geri döndüm. Burada yine aynı yere batarak bir tane pırpır hazırlıyorum. Şöyle pırpırlar çok büyük olmasın. Şöyle görünüyordur umarım. Hemen tekrardan bir diğerine geçiş yapıyorum. Ve burada tekrardan aynı yere batarak bir tane arttırma işlemi yapıyorum. Arttırmaları hanımlar sürekli şu kenardan hazırlayacağım ki yaprağım şöyle dönsün. Hemen şöyle ilk yaptığıma tekrardan geri döndüm. Burada yine bir tane pırpır hazırlıyorum. Bir diğerine geçiş yaptım. Bu şekilde on sıra çıkacağım hanımlar. Yandaki pırpırlarım sayısı on olacak. Burada yine aynı yere batıyorum.
Bu şekilde. Evet hanımlar, şöyle yandaki pırpırlarım sayısı on oldu. Hemen burada hanımlar yine bir tane zürafa hazırlıyorum. Şuradaki artırmayı yapmadan hemen şu e, kayamı bitirdiğim şöyle son zürafadan sabitliyorum. Şöyle önden arkaya aldım. Şöyle son yaptığım yandaki zürafama sabitleyeceğim. Şöyle iyice sıkın ki ip boşluğu kalmasın. Bu şekilde. İlk yaprağım hazır. Hemen buradan keseyim. Evet hanımlar, bu şekilde hemen şu aradaki hanımlar nakışını hazırlayayım ki şöyle bu yaprağı hazırlarken bu beni rahatsız etmesin. Şunu hazırlayayım. Şöyle hanımlar, şöyle altıncı sırasından sabitliyorum. Hemen diğer yan hanımlar altıncı sırası.
Alttan hanımlar altıncı sırasına şöyle sabitledim. Hemen ortasından alıp kenara doğru şöyle sabitliyorum. Bu şekilde. Hemen burada hanımlar çok büyük olmayacak şekilde üç tane pırpır hazırlıyorum. Şöyle hemen buradan keseyim. Evet hanımlar, şu tepedeki nakışını da hazırlayayım. Sonrasında şu diğer yaprağımı hazırlayacağım. Hemen şöyle hanımlar, son yaptığım pırpırdan şöyle sabitledim ve şöyle kenardan başlıyorum hanımlar. Şöyle iki tane minik pırpır. Şöyle ilkine geri döndüm ve sayımı bire düşüreceğim. Şöyle bir diğerine atlıyorum hemen. Tepesinden sabitledim. Diğer ikisine de aynı şekilde hazırlıyorum. Şöyle bu kenardan başlıyorum ki şuraya geçiş yaparken şu gelen ipin altta kalması için. Sonrasında o ipleri keseceğim. Şöyle iki tane pırpır. Tepesine sabitledim. Şöyle bir diğerine de yapayım aynısından.
Hemen buradan keseyim. Şöyle hanımlar, şu ipleri de keseceğim sonrasında. Hemen şunu şöyle yatırdım hanımlar. Buradaki nakışları hepsini göstereyim. Sonrasında kanadımı yapacağım. Hemen şu ortada kalan bu zürafadan şöyle sabitleyip buraya üç tane pırpır hazırlayacağım. Bu şekilde. Hemen keseyim bunu da. Şöyle düzelttim. Bu şekilde hanımlar. Hemen şuradaki nakışını da göstereyim. Şöyle hanımlar, şu aşağı indiğim ipten sabitledim. Buraya şöyle bir tane pırpır. Hemen bir tane atlayıp bir diğerine geçiş yapıyorum. Bu şekilde hanımlar. Ara yolum da bu şekilde olacak. Bunları şöyle keseceğim hanımlar. Sonrasında şöyle keseceğim hanımlar. Hemen şöyle hanımlar, kanadı yapmak için ipimi iğnemi alayım. Evet hanımlar, diğer kanadımı hazırlamak için şöyle tersten devam edeceğim. Şöyle hanımlar, yine yuvamın içine sabitliyorum. Burada iki tane zürafa, pırpır da diyebiliriz hanımlar. Kanadımı bu taraftan devam edeceğim. Şöyle ilk yaptığıma geri döndüm.
Burada bir tane pırpır aynı yere battım hanımlar. Bir diğerine geçiş yapıyorum. Ve burada yine aynı yere batıp bir tane artırma işlemi yapıyorum. Bu şekilde hanımlar, bunu da şöyle yandaki pırpırlarım on olana kadar şöyle bu kenardan hanımlar şöyle artırmaları yapacağım. Sonda hanımlar kayamı bitirdim. Şu son zürafadan sabitleyip bitireceğim. Ben hemen şunları da hızlıca hazırlayayım. Modelimin son haliyle buradayım. Evet hanımlar, şöyle ben modelimi tamamladım. Hemen şöyle de göstereyim. Şöyle hanımlar. Şöyle. Şöyle yandaki duruşu da bu şekilde. Şöyle hanımlar. Çok gösterişli bu model hanımlar. Hemen şöyle de göstereyim. Şöyle yakından. Evet hanımlar, şöyle bu modele bir fiyat da vereyim. İşçiliğiniz hanımlar düzgünse bu sıklıkta bin beş yüz T L'den yapılabilir. Sadece işçilik fiyatı, işçiliğiniz çok düzgünse hanımlar ağır bir model daha üstünü de yapabilirsiniz. Yani bin altı yüz bin yedi yüz o civarlarda yapılabilir. İşçiliğiniz çok düzgünse hanımlar, bu sıklıkta yapılırsa tabii ki. Bu şekilde hanımlar, beğendiyseniz hanımlar beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Şimdiden beğeni yapan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ee, bir sonraki yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.